Merhabalar dostlar, arkadaşlar üyelerimin istediği 5 tane hisseyi şöyle hızlıca bir değerlendirmeye çalışalım. Arkadaşlar bunlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendi risklerime göre değerlendirmemdir. Tabii ki teknik analizde bazı parametreleri kullanıyorum. En sevdiğim parametrelerim. Onun dışındakileri tabii ki siz de istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Temel analizlerinde mutlaka bakın diyelim. Bu arada aşağıda üyelere özel arkadaşlar katıl butonum var. YouTube abonelerim için. Oradan herhangi bir pakete abone olduğunuz zaman dönem dönem arkadaşlar metin yayınlıyorum, gönderi yayınlıyorum. Onun altına yazarsınız. Onun dışında destek amaçlı tabii ki de yayınlayabilirim arkadaşlar. Ve bunun dışında baktığımız zaman TikTok'taki abonelerimiz de profilimden abonelik kısmından abone olarak da haftada bir hisse isteme hakkına sahipler diye söyleyelim. Ve gelelim hemen Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na. Şimdi arkadaşlar Peker'de bizim için bir bayrak flama formasyonu olma ihtimali var. Bakın buradan bir bahsedelim. Bunu özellikle belirtelim. Bu bir. İkincisini arkadaşlar bunun sonucu nereye kadar gelebilir? 1 lira 29 kuruş, 2 lira 61 kuruş, arada 1 lira 40 kuruş var. 4 liraya kadar arkadaşlar bayrak flama formasyonu oluşursa 4 liraya kadar gitme olasılığı var. Bakın arkadaşlar şuraya kadar gitme olasılığı var. Tekrar buradan artık bayrağını flamasını yapar mı bilmem ama bayrağın sapı kadar gitme ihtimali var. Bu birinci ihtimalimiz olarak karşımıza çıkıyor. İkincisine baktığımız zaman aşağıda destek noktamız var. Bu destek noktası Bollinger Bandı'nın orta noktasından 20 günlük hareketli ortalama 1 lira 81 kuruş. 1 lira 81 kuruşa kadar düşmesi gayet normal karşılayabileceğimiz bir durum. Ama onun altına düşerse arkadaşlar şuradaki gap dahil doldurursa ciddi sıkıntılar olma ihtimali var. Fiyat aslında fiyat yükselirken hacmin artması bizim için avantajlı. Bu bir yönden güzel olarak karşımıza çıkıyor. Genel olarak da baktığımız zaman görüntü bu şekilde. RSI'de arkadaşlar yani şu aşamada çok ciddi bir yükseliş belirtisini gösterecek bir durum tekrar şu anda gözükmüyor. Diğer indikatörler için arkadaşlar şu aşamada herhangi bir durum söz konusu gibi değil diye düşünüyorum. Ve gelin Peker'den sonra hedef gayrimenkul, hedef girişim sermayesi arkadaşlar, hemen onu da kontrol edelim. Hedef girişim sermayesine baktığımız zaman hissede bir defa dip bölgesinde arkadaşlar bir toparlanma görüntüsü var. Şu bölgede fiyat artarken hacmin artması bizim için güzel. Tabi burada löp löp gitmeyecek ama şöyle bir testere piyasası oluşma ihtimali var. Bakın arkadaşlar siz kendinize görün. Şu hareketleri zaten dönem dönem yapacaktır diye düşünüyorum. Bakın şu 1, şu 2, şu 3 olur mu? Hep beraber böyle bakacağız. Eğer buradan tekrar yukarı doğru gidecekse bizim için aslında orta ve uzun vadede hiçbir sıkıntısı olacağını düşünmüyorum. Ama tabii ki burada desteklerimizi yine söyleyelim. Bir defa fiyat desteğimiz 1 lira 20 kuruş en sağlam destek. Onun altına da 1 lira 13 kuruşta köprüden önceki son çıkış olarak karşımıza. Hedefi gördüğüm kadarıyla şuradaki gap'i doldurmak olabilir. Arkasından şu zirveyi zorlayabilir. Bir gap'imiz arkadaşlar baktığımız zaman 1 lira 58 kuruşta 1 lira 79 kuruşunu soluksuz yükselebilir arkadaşlar eğer buraya gelirse. Ondan sonra da 1.89'u geçerse de yeni zirve olan 2.55'i de arkadaşlar zorlama ihtimali var. Destekleri ve dirençleri bu şekilde söyledik. RSI'mize baktığımız zaman hissede hala bir yükseliş var. Ciddi bir sıkıntı yok. Yani burada bir düzeltmesini yapma ihtimali var. Onu da belirtmekte fayda var ama trend olarak şu aşamada yaklaşık olarak 2 aydır bir trendi, yükseliş trendini yakalamış gözüküyor. Ve gelelim Enerji'ye arkadaşlar. Arkasından bir hisseye daha bakacağız.
Enerya'da hemen şöyle. Şimdi Enerya'da bizim için destek noktamız bir defa gördüğümüz kadarıyla bakın benzer bir testere piyasası var burada da. Şu görüntü arkadaşlar. Eğer olası bir durumda şuradaki destek noktasına yaklaşacaksa bugün itibariyle kaç liraymış? 5 lira 99 kuruş ama büyük ihtimal arkadaşlar 6 lira 10 kuruş, 6 lira 20 kuruşa kadar gevşeme olasılığı var gözüküyor. Eğer böyle bir testere piyasası yapacaksa. Ki biliyorsunuz ki Enerya ile arkadaşlar Ahlatçı Gaz kardeş şirketler ve altın rezervleriyle ilgili, altın madeniyle ilgili beraber çalışıyor Ahlatçı Altın'la. Hayırlısı bakalım inşallah arkadaşlar orta ve uzun vade ciddi getiriler sağlar. Ama şunu unutmamak lazım, füze gibi sürekli çıkmasını beklemek hata. Onu da belirtmekte fayda var. RSI'de de herhangi bir sıkıntı yok. Tepe noktası yukarı gidiyor. Pozitif uyumsuzluk, negatif uyumsuzluk yok arkadaşlar. Bu anlamda hisseyle ilgili çok da ciddi bir sıkıntımız yok gözüküyor. Ve derhale bakalım, derhalde durum nedir ne değildir diye. Derhalde arkadaşlar bu Alnus yatırımla ilgili bir sıkıntı vardı herhalde de. Şimdi bakın derhal gördüğümüz kadarıyla yaklaşık olarak 2, 4, 6 gündür bir yatayda arkadaşlar destek oluşturma çabası içerisinde gözüküyor. Hisse eğer buradan geri dönerse yukarıda bir defa bizim için direnç olarak kaçmış hemen 39 liraya kadar çıkma potansiyeli var gözüküyor arkadaşlar. Ama bunun için hacim lazım. Tabi brüt takas da yediği için arkadaşlar hacimle oluşması biraz zorlaşıyor gün içerisinde. Çünkü alanlar satamıyor, ancak ertesi gün satıyor. Bu yüzden de bizim için sıkıntı. Peki saatlik grafiğimize baktığımız zaman arkadaşlar mükemmel bir görüntü var gibi gözüküyor. Bakın hem pozitif uyumsuzluk var arkadaşlar hem de Bollinger Bandında ciddi bir daralma var. Bakın şuradaki daralma bizim için bir yönde olmasa bile bir patlamanın olacağını gösteriyor arkadaşlar. Patlama illa yukarı mı olacak? Hayır arkadaşlar, bunu kastetmiyoruz. Patlama aşağıda olabilir ama tabii ki bakın Bollinger Bandı daraldığı zaman arkadaşlar yön tayini biraz daha netleşecektir. Onu söyleyelim. Burada tabii ki bir de pozitif uyumsuzluk var. Bakın şurada RSI'miz dip noktası itibariyle hemen şurada arkadaşlar şunu biraz kalınlaştıralım. RSI'miz dip noktası itibariyle şu kırmızı olan yukarı doğru giderken aynı dönemde fiyatımız da aşağı doğru gidiyor arkadaşlar. Burada işte pozitif uyumsuzluk deriz biz buna. Burada da bir tepki hareketi gelme olası gibi gözüküyor. Gelen tepki hareketi ne olabilir? Bir önceki arkadaşlar tepe noktasını geçme olasılığı var. O bir önceki tepe noktasına baktığımız zaman hemen şöyle RSI'de yok dedikten sonra hemen şöyle dur şunu RSI nereye gidelim? Evet. Arkadaşlar ilk önce bir defa şunu gördüğümüz kadar 25 lira 40 kuruş, arkasından da 29 liraya kadar hızlı bir şekilde gitme olasılığı var. Ha bunda çok zorlarsa, hacimle gelirse 38 de zorlar arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam 38 lira aynı zamanda günlük Bollinger Bandı'nın evet orta noktasına yakın bir durumda. Bakalım arkadaşlar nasip diyeceğiz. İnşallah oraları hep beraber görebiliriz ama tabi burada sıkıntı olacak noktayı da ben size söyleyeyim. Hemen şöyle arkadaşlar bakın aşağıda 23 ile 82 kuruşun altına, hatta 23 ile 76 kuruşun altındaki kapanışlar bizi ciddi anlamda sıkıntıya sokup 17 liraya kadar gevşetme olasılığı var diyebiliriz. Ve son bir de İCUX'a bakalım arkadaşlar. 5. ve son hissemiz abonelerimizin ve üyelerimizin istediği. Üye olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bu arada İCUX'ta da arkadaşlar anladığım kadarıyla bir çanak modellemesi yapmaya çalışıyor. Hedefi şu anda 3 lira 60 kuruş. Hacimli de güzel bir artış var. Bakın buradaki hacim de arkadaşlar bizim için güzel bir nokta. Fiyat artarken arkadaşlar hacimin de artması, şöyle bu yönde artması bizim için bir olumluluk anlamını taşıyor. Gördüğümüz kadarıyla 3 lira kaçtı? 60 kuruş bizim için bir direnç. Aşağıda destek noktamız da Bollinger Bandı'nın orta noktası olan şu arkadaşlar siyah, ince siyah çizgimiz var ya şuradaki. O da şu anda 2 lira 61 kuruş. 2 lira 61 kuruşa kadar gevşeme bizim için gayet de doğal. Ha, hisse çok zorlarsa ne yapar arkadaşlar? Bakın şurayı geçerse 3 lira 60 kuruşu geçerse tahmin ediyorum ki arkadaşlar 6.75 biraz zorlama ihtimali olabilir ama köprüden önceki son çıkışı da söyleyelim. 2 lira 14 kuruşun altı da arkadaşlar uçurum, bunu da belirtmekte fayda var. Hayırlısı olsun diyelim inşallah arkadaşlar. Allah bol bol gönlünüze göre versin diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Üye olursanız çok çok memnun olurum arkadaşlar. Aşağıdaki katıl butonundan iyi günler diyorum. Sağ olasınız.